Elon Musk gibi bir gün yaşadım. Elon Musk'ın kısaca bir hayatına bakacak olursak Güney Afrika'da doğuyor arkadaşlar ve biliyorsunuz orada şartlar, eğitim çok iyi değil. Ama ona rağmen elinden geleni ardına koymuyor ve çok fazla kitap okuyor. Kendi hatta okulun kütüphanesinin kitapları bitiyor ve diğer kütüphanedeki kitapları, okulların kütüphanesindeki kitapları okumaya başlıyor. Aynı zamanda hayalleri ve hedefleri olan birisi ve hayalleri ve hedeflerine istikrarlı adımlar atan, vazgeçmeyen de birisi. Beni en çok hayatında şaşırtan şeyleri sıralayacak olursam birincisi kesinlikle şu olurdu. SpaceX'i kuruyor ve o sırada Tesla model arabaları da üretiyor ve biliyorsunuz o zamanlar Tesla model araba, elektrikli araba diye bir şey yok. Devrim niteliğinde bir olay yani ve ön sipariş ile Tesla model arabaları satıyor. Yani daha arabalar ortada yok. Alan kişiler sonra alacak. O paranın hepsini sırf SpaceX batmasın ve yeni bir uzaya roket gönderebileyim diye, önceki birkaç tanesi patlıyor, öyle gönderebileyim diye oradan aldığı bütün parayı SpaceX'e veriyor ve o uzay aracını gönderiyor. Bu gerçekten de çok büyük bir risk. Ancak hayalleri ve hedeflerine çok bağlanan birisi, ölümü bile göze almış birisi bence bunu yapabilir diye düşünüyorum. Ve onun haricinde hayatında beni şaşırtan bir diğer şey ise arkadaşlar, tam on yaşında kodlamayı öğrenmeye başlıyor ve bir oyun yapıp beş yüz dolara satıyor. O zamanlar doların kıymeti çok daha fazla ve beş yüz dolar bir çocuk için ve on iki yaşında satıyor bunu bu arada. Çok büyük bir başarı. Şu an bile bir oyun yapıp beş yüz dolara sattığını düşün. Günlük rutinine gelecek olursam beni en çok şaşırtan şeylerden birisi ise Elon Musk'ın haftada tam abi yüz saat çalışması. Yani bu günlük on dört ila on dört buçuk saat arasında yapıyor. Bizim günlük sekiz saat uyuyup yedi sekiz saatte telefona baktığımızı varsayarsak Elon Musk gerçekten de sınırlarını kırmış birisi. Bu videoda verdiğim bilgilerin daha uzun ve detaylı halini uzun yapacağım videoda görebilirsin. Kanalıma girip o videoya bakabilirsin. İsmi Elon Musk gibi bir gün yaşadım.